Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. <laughs> Konuşamadım.
<laughs> Harikasın. Arkadaşlar biliyorsunuz artık mağaza fiyatları inanılmaz çok artmaya başladı ve hepimiz de artık pazarlara yönelmeye başladık. Biz de dedik ki o zaman bir sosyete pazarına gidelim, bir de normal bir pazara gidelim. İkisi arasındaki hem fiyat farklarına bakalım hem de neler bulabiliyoruz normal pazardan ve sosyete pazarından.
Farkı.
Bu ikisini kıyaslayalım istedik.
Ben çok ümitliyim.
Ben de çok ümitliyim. 500 liramız var. Şimdi bu 500 lirayla ne alıp ne alamayacağımıza onlara bakacağız. İçerideki marka şeylere bakacağız. Sosyete pazarlarında marka şeyler var. Gelin daha fazla laf uzatmadan başlayalım.
Koşalım.
Ben Star Serhat, şu an Kadıköy Salı Pazarı'nda Betül Çakmak aramızda.
Bravo! Ay donları çekme çekme.
Oo, uygun.
Hipnotik Poison.
Hipnotik Poison. Cennete düşmüş gibi hissediyorum kendimi.
Ay evet.
En sevdiğim.
Hala böyle. <laughs> Boğacağım kendimi yakında. <laughs> Ay Berfiş hepsi güzel. Hangi birini alacağız? Arkadaşlar biz şu anda Kadıköy'deki sosyete pazarındayız. Burada bir sürü aradığınız her şey var. Mutfak ürünleri de var, kıyafetler de var, meyve de var, ondan sonra antika ürünler de var. Her şey var. Biz burada daha fazla kıyafet alışverişi yaparız diye düşünüyorum. Şimdi alışverişimize başlayacağız ama başlamadan önce kanalımıza eğer hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın yahu. Şimdi planı anlatıyorum. Burada sosyete pazarında 500 TL ile alışverişimizi yapıyoruz. Ondan sonra da başka bir pazarda, normal bir pazarda 500 TL'ye bir alışveriş yapıyoruz. Sonra da ofise gidiyoruz, oturup kıyaslıyoruz. Aldıklarımızı deniyoruz, size gösteriyoruz. Sonra da ortalama bir değerlendirme yapıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar bakın şimdi burada puflar bulduk. Aglar var. Bunları biliyorsunuz aşırı popülerdi. Lise zamanında falan inanılmaz popülerdi.
Evet ve hala şey mi?
Abi bunlar ne kadar?
Ne diyorsun?
60 lira.
Kaliteli de duruyor bu arada şeyi falan.
Yani.
Uç markası.
Baksanıza evet markası Ag değil, Uç. Şunlar falan bayağı güzelmiş.
Çok güzelmiş bu arada.
Buraya geliriz belki tekrardan. Şimdi hemen bir şeyler satın almak istemiyorum. 500 liramı güzel değerlendirmek istiyorum.
Küçük değerlendirmeliler.
Evet. Ay tel, çorap en sevdiğim şey.
Oo, uygun. Aa, bir şey söyleyeceğim. Paketi mi bu? Komple paket mi 35 lira? Ha, ay dedim ne oluyor?
Bunlar ne kadar? Şu bir tanesi 35 lira mı?
Kaç tane var?
Bakıyorum dikişsiz. 3 çift var 35 lira. Güzel mi?
Bence iyi bu arada.
Bence de iyi bu arada. Bir tane şöyle çorap alıyorum. 35 lira verdik buna. Sarı abim. İlk alışverişimizi yaptık. Çorap en ihtiyaç duyulan şey.
Ay donları çekme çekme.
Gucci gözlük.
Oo evet, Gucci gözlük.
Cennete düşmüş gibi hissediyorum kendimi.
Ay evet.
En sevdiğim şey.
Aa, bu tam senlik Gizo. Bu gerçekten tam senlik bir gözlük.
Yüzümü gördün mü?
Artık parfümler inanılmaz pahalandı. Hypnotic Poison.
Hypnotic Poison. Genç kızların lise kokusu. Kışın herkes kullanır.
Evet, oo, resmen lisanlarıma gittim şu an.
Bakın. Bayağı...
Parfümlerin fiyatlarını öğrenebilir miyiz acaba? 150.
Oo, çok iyi. Bu arada parfüm fiyatları gayet uygun arkadaşlar.
Peki bu mesela, bu ne kadar? 130. 100-150 bandında böyle ikonikleşmiş parfümleri buradan bulabiliyorsunuz.
İşte o benim aradığım paraşüt pantolonlar.
Oo, senin var ya tam sevdiğin şeyler bu. Paraşüt.
Çıldıracağım.
Ne kadar bunun fiyatı acaba?
Beto alalım, yalvarırım alalım Beto.
Aa, alalım mı?
<laughs> Çıldıracağım.
En sevdiğim şey takı.
Takı.
Bu mesela evet.
Bunlar falan var ya, şık bir şey.
Orijinal değil ya böyle.
<laughs> Bir de sessiz söylüyor ama herkes duyuyor o sırada. İçinden değil mi?
Şöyle şeylere bayılıyorum. Bu çabuk kararma yapar mı bunlar? Kararıyor mu? Ne kadar fiyatı?
Wow.
150 lira.
Wow, çok
Yani aslında inanılmaz güzeller ama birazcık daha kıyafete değerlendirmek istiyorum.
kaliteli bir standı. Aynen. Dolayısıyla
Daha hala sadece 35 TL harcadık. Takı için başka bir daha ucuz bir yer bulduk. Neredeyse yarı fiyatına. Bak bunlar mesela şunlar 60 liraymış Gizo. İki tane beğendik. Bir tanesi şu. Ay bu daha güzel Gizo.
bence de.
Bir tane şöyle bileklik alalım.
Bunu böyle alıp lök diye buraya takıyorsun.
Aa çok iyiymiş. Şöyle.
Böyle tutup sıktırıyorsun onu. Bakın çok da güzel duruyor.
Ay bak bunu da beğenirim gerçekten. Bunlar ne kadar abi acaba şunlar?
Wow, çok iyi fiyat. En sevdiğim şey.
30. Çok iyi.
Bence çok iyi. Belki tak istersen seni çekeyim gör. Çok güzel oldu. Cihan en güzel kız olduğunu hala farkında değil canım sıkıyor.
Sen kendi dünyanın en güzel kızına bakın. Sensin o.
Sensin dünyanın en güzel kızının kızı.
Hayır sensin. Bu konuda tartışmak istemiyorum.
<laughs> Bizi var ya burada atarlar ha. <laughs>
Ay şimdi de bir tane pantolon reyonu bulduk yani.
Aşık oluyorum.
Normalde bunlar artık gerçekten 550-600 lira.
600 lira. Biz ne kadar alıyoruz?
Biz ne kadar alıyoruz?
Öğrendik. 150 lira.
150 lira.
Şimdi dışarıda da deneyemediğimiz zaman Beto şimdi size çok güzel bir ipucu verecek.
Evet. Eğer diyelim ki bir şeyi giyemiyorsunuz.
Evet.
Bunu Gizay'ımdan öğrendim.
Yani.
Şunu böyle. Aa olmuyor Gizo.
O zaman bu olmuyordur. Değil mi? Boyna dolandığı zaman bel ölçünde aynı oluyor.
Bir ölçün aynı. O zaman bir beden büyüğüne bakalım. Hala böyle. <laughs> Boğacağım kendimi yakında.
Oldu mu?
Oldu bu.
Tamam işte bu bu kadardır arkadaşlar.
Biz bunu alıyoruz. Ay bir tane de bunu beğendim. Bunun da bir fiyatını soracağım çünkü bütçemiz 500 lira biliyorsunuz. Açmak da istemiyorum. Bu ne kadar? İkisini ne kadara yaparız? Bu 150 idi, bu da 100. Abi 230'da anlaşalım.
Oğlum inanılmaz bir alışveriş.
230'a. Yani yapıyoruz bu işi yani. <laughs> Ticaret deyince de <laughs> biz.
<laughs> Betül Çakmak dünya markası.
Hay asıl güzel günü. Şöyle vereyim.
Ben Star Serhat, şu an Kadıköy Salı Pazarı'nda Betül Çakmak aramızda.
Bravo! Bravo!
Dolce Gabbana, selam söyle babana.
<laughs>
İzabel, seninle ben mezara ben. Evet, Betül Hanım hoş geldiniz.
Ay çok teşekkür ederim.
Mikrofon.
Çok çok teşekkür ederim. Çok mutlu oldum gerçekten sizinle burada olduğuma.
Efendim. Evet, Betül Çakmak takip edin YouTube kanalı Betül Çakmak. Ben bakamayacağım fazla çünkü şekerim var. Çok tatlı.
Gerçekten utandım yani. Çoraplarınıza da bayıldım. Ne kadar acaba bunun fiyatı?
Bunların fiyatları 3 tane 20 efendim.
Ne kadar bunlar?
Bunların fiyatı 5.
5 lira. 5 liraymış. 5 liraya bir şey mi var?
Ne? Ben de burada böyle yapıyorum.
Ben o zaman şu ikisini alıyorum.
Evet, bu parayı ömür boyu saklayacağım.
Ben de bunları giymeyeceğim. Ben de saklayacağım.
Betül Hanım, benimle oynama.
Söyledim sana.
Söyledim sana şansını zorlama.
Uğurlar olsun. <laughs> Ay muhteşem croplar bulduk. Bu hayatta en sevdiğim şey. Teşekkür ederim. Bu sence fazla mı şey ya? Güzel, güzel mi?
Sana çok yakıştırıyorum çünkü nadide bir saç rengin ve inanılmaz kumral bir tenin var.
Ya aşkım bu kadar övme beni.
Çünkü senin mükemmel bir sekin ve güzelliğin var.
Kendi sen kendi güzelliğin var. Ama senin güzelliğin var.
Anladın mı? Bak, bak beni afacan gibi getirdim buraya böyle bu kombinle pazar alışverişime.
<laughs> Hayır, böyle bile şu güzel suratın ay gibi parlıyor ya.
<laughs> Tamam, sen ne diyorsun?
Ne diyorsun Sama? Ne diyorsun? Güzel mi?
Sana güzel dediyse anlarım. Yönetmen zevkine güvenirim.
Tamam o zaman aynen yönetmenim beğendi arkadaşlar. O zaman bunu alıyorum. Bu üçünü alıyorum. Arkadaşlar normalde bunların tanesi 70 lira ama bize 60'a indirdiler.
Ne yaptık?
3 tane ürünü bir de 180 liraya da croplarımızı almış olduk. Şimdi arkadaşlar çanta standına geldik. İnanılmaz güzel çantalar var. Yaptığımız kombine de şu çantayı beğendik biz arkadaşlar.
Hemen cepledim. Daha demin biri alacaktı, gizli gizli aldım.
Direkt <laughs> bir de bunu alıyoruz arkadaşlar ve 60 TL arkadaşlar. Son kalan paramız şöyle 20, 40, 45 lira.
Belki abi şey yapar, indirim yapar, 50'ye alırız.
Şey yapalım. Aynen.
Bu 50 olur mu nakite? Olmuyor mu? 55 olur mu?
Yapmıyorlar.
Peki 52 mi? <laughs> Peki 58 olur mu?
58 oluyor mu? Yes.
Yeah!
Bunu da böylece aldık ve tam 515 lira harcadık arkadaşlar. Şimdi buradan diğer pazara gidiyoruz. Ondan sonra da ofise gidiyoruz. Aldıklarımızı değerlendiriyoruz. Ve ikinci pazarımızdayız ve yanımda Berfiş'im Gizem hasta olduğu için gelemedi. O yüzden Berfiş'im bana bugün pazarda eşlik ediyor.
Eşlik edeceğim.
Şimdi arkadaşlar normal bir pazara geldik. Burada gördüğümüz kadarıyla çok fazla kıyafet yok. Ne çıkartabiliriz bilmiyorum. Bir şeyler çıkartmaya çalışacağız. Hadi gelin başlayalım şimdi.
Hiç olmadı kapya biber yeriz. <laughs> Olmaz mı?
Aynen aynen. Kapya biber alırız. Berfiş'imin en sevdiği sebze. Arkadaşlar buradaki şeyler de genelde böyle teyzelerin, biraz da anneannelerimizin işte basma etekler, elbiseler falan, pijamalar, öyle şeyler var.
Pijamalar.
Buradan ne bulacağız bilmiyorum ben de. <laughs>
Önemli olan dönüştürebilmek.
Yani Berfin bunun nesini başaracağız? Ben anlamadım yani bunun nesini. <laughs> Bakın burada böyle değişik şeyler var.
Fena değil biliyor musun?
Gerçekten mi? Yani aslında evet, gerçekten dönüşebilir bu arada.
Leopar esintisi.
<laughs>
Ablam botlarımla da uydu ayrıca. Bakalım.
Gelin şurada da bir şeyler var. Ay çorap aslında var ya, olur. Ondan sonra bakın şimdi mesela bu etek de olabilir bu arada.
Bak bu da fena.
Gerçekten olabilir yani. Kısaya ihtiyacım yok tamam. Tamam, kısası da olsun. Bu da böyle hani bol bol duracak, yani etek gibi duracak bir şey bu. Aslında bu da olabilir, fena değil.
Fena değil ya o.
Bundan alsak mı acaba? Bir de bakın şu da var.
Bakalım mı?
Bir de bu arada bu pazar daha sakin arkadaşlar. Bu nasıl?
Bak bu daha çok sana olacak gibi de.
Bunu bir lastik bir şeyle böyle belime oturttuktan sonra belki olabilir.
Boynunun ölçüsü.
Evet, boynumun ölçüsünden ölçümü aldım. Bu yani biraz bol ama çok da bol değil. Tamam, ben bunu alıyorum. Abi bunun fiyatı nedir?
O 120 lira.
120 lira. Abi çok değil mi ya?
Vallahi ucuz.
Bize bir indirim yapmaz mısın?
En kalite mal biliyor musun?
Öyle mi?
110 lira.
100 yapalım, dümdüz 100.
Yapayım.
100 yaptık. Bunlar çoraplar ne kadar abi?
15, 45.
Ha, 15. 15 mi bir tanesi? Abi buna da bir indirim yap. Abi 45'ten 40 mı yaptın? Abi 5 liraya sakız bile yok artık.
Tamam işte bak sakız bile yok ya. Çorap alıyorsun.
Tamam, 2 tane aldım abi o zaman. Kaç yaptım bunları?
5 vereceksin.
Tamam abi ya.
Vallahi iki parça 40 lira para.
İndirmiyor ya. Kaç? 125 mi veriyoruz? Şimdi buradan sadece altımızı alabildik. Üstümüze bir şeyler alamadık. Yola devam ediyoruz. Şuralarda bir takıcı görüyorum. Takıcıya gidelim. Takı böyle bir şeyler bakalım. Aynen.
Aa, bu taçlar çocukluğumun taçları. Ne çok takardım bunlarda. Aa, ne çok takardım. Bu arada şunlar son zamanlarda bayağı popüler oldu.
Şunlar değil mi?
Evet.
<laughs>
Olmadı değil mi? <laughs> Tamam şöyle takayım.
Hayır, şunu daha güzel oldu.
Tamam bunu alalım. Siyah aldık ya, siyah mı alsaydık dedim de. Şöyle arkadaşlar.
<laughs> Siyah daha güzel oldu. Sarışınsın ya sen.
Evet değil mi? Siyah alalım.
Siyah sana.
Siyah aldık. Ne kadar bunların fiyatı acaba?
20 lira efendim.
20 lira. Güzel. İyi tamam.
Bak bak, yüzünü yıkarsın bunları takıp.
Aa evet, onlar çok işe yarıyor. Şunu alıyorum. Bence bunu da alabiliriz ya Berfuş. Baksana bu da çok güzel duruyor.
Baksana şöyle toka var.
Aa, bunlar da çok güzel duran şeyler. Beğendim bunu. Bence bunlardan alabiliriz. Bunlardan iki tane alalım bunlardan da. Aa, baksanıza. Ben çok beğendim bunları.
Hadi sen de seç modeli.
Ay Berfuş hepsi güzel. Ne hangi birini alacağız?
Aa!
Vallahi o da güzel oldu. Şimdi arkadaşlar şu takıları alıyorum. Ondan sonra şurada böyle tokalar var. Bu tokaları normalde mağazadan alacak olsanız eminim çok daha pahalıya gelir. Böyle ikili, böyle bu tokalardan alıyorum. Bir şunları aldım. Bir şunları aldım. Bir de bunları alıyorum. Böyle. Ondan sonra bir de takı. Aa bak şu güzel Berfuş. Bak bu güzel.
Bakayım.
Şöyle bir takı. Ay ben yıldız çok severim. Şunu aldım. Bir de bunu alıyorum. Şunlar. Tamam. Takılarımızı da aldık.
Ben bunu yapmak istiyorum.
Tamam. Berfuş'a da onu alalım. Ne kadar bunların fiyatları?
İndirimli hesaplayayım.
Şimdi
Burası 45 lira yapıyor. 40.
pazarlığımızı yapıyoruz. Burası 45 lira, 40 lira yaptık. Tamam 40.
O da 20 lira.
20 lira, tamam 60 oldu.
15 lira 10 liradan sayayım size.
10 liradan tamam. Bu ikisi 15 mi?
15, 105 lira yaptı.
Tamam. 180 liralık da takı toku aldık. Artık pazarda bile 180 lira veriyoruz ama bir sürü bir şeyler aldık. Ama yine de bir kalbimiz kırılmadı değil.
Vallahi benim kırıldı.
Evet, takılarımızı da aldık Berfuş'umla birlikte. Bunları da 180 lira verdik. 125 oraya verdik. 180 buraya verdik. 305 lira. 305 liramız şimdiden gitti. Hiçbir şey almadık.
Beğendiğini al, ben sana gerekeni yapacağım. Fabrika çıkışı yapacağım.
Tamam abicim, tamam. O zaman ben buradan bir tane seçiyorum, alıyorum. Sen bize yardımcı olursun.
Çok güzel ha.
Aa, bu şallar da varmış. Şöyle bir şal. Gerçekten çok güzelmiş abi. Bayıldım buna. Bakın.
Şallardan böyle bir sürü üst yapıyorlar falan. Belki öyle bir şey denir diye düşündük. Bu siyahtan olmaz mı? Bence bunu alalım. Abi biz bunu almak istiyoruz. Ne kadar bunun fiyatı?
Hay hay tabii. Bu 25 sana 20 lira.
Çok teşekkür ederiz. Bana 20 lira. Tamam abi, çok teşekkür ederim.
Bak hoş.
Tamam abi, bunu da alayım. Ne kadar bunun fiyatı?
Bu 40 lira sana 30 lira.
Çok tatlı. Ne kadar daha bizim fiyatımız?
50 liraya yetti.
50. Ben bu abiye indirim yapmasını istemiyorum bu abinin bana.
Allah.
Abi bunların normal fiyatları neydi? Biz bundan ondan satın alalım.
Yok, ben helal ediyorum. Ben gönülden veriyorum.
Şöyle şöyle verelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz abi.
Hayırlı günler de kullanın efendim.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Şuna.
Vallahi abiye ne kadar verdim bilmiyorum. 60 falan verdim galiba. Ya bu abi çok tatlıydı. Vallahi buradaki alışverişimizi bitirmek zorunda kaldık. Çünkü kıyafet buradan pek fazla yok. Bunları bulabildik. Bunlardan da bence güzel bir kombin oluşturduk. Şimdi buradan ofise geçeceğiz. Ofiste kombinlerimize bakacağız artık. Biz de ne yapalım? Buradan bari meyve alalım.
Alalım.
Biz bir kilo erik alabilir miyiz?
Mandalina.
Mandalina da alalım arada.
Mandalina da alalım birazcık.
Tamam, bir kilo da mandalina alalım. Ve alışverişimizi tamamladık arkadaşlar. Sadece kıyafetlerimiz 310 lira tuttu. Daha başka bir şey bulamadık buradan. Onun yerine biz de meyve aldık. Ofistekilere meyve götürüyoruz. Bunlar da bir 60 lira falan tuttu. Toplamda 375 lira harcadık. Ofisimize gidiyoruz. Şimdi kıyafetleri deneyip size göstereceğim. Hadi şimdi ofise geçiyoruz. Ofise geldik. Ürünlerimiz elimde. Diğer pazar ürünleri de burada. Bugün aldıklarımız da burada. Şimdi size mankenlik yapacağım. Geliyorum hemen. Ve ilk kombinimle karşınızdayım. Bu sosyete pazarı kombinim. Bayağı beğendim. Gerçekten bayağı beğendim. Normalde bunlar neredeyse bu aldığımız fiyatının 2-3 katı falan. Böyle. Bayağı beğendim. Ve sosyete pazarından aldıklarımız bu kadar arkadaşlar. Bu aldıklarımızla birlikte bir de çorapları almıştık, hatırlıyorsunuz. Bununla birlikte birazcık 500 lirayı geçirdik. Ama bence gerçekten iki tane 500 liraya kombin yapmak harika bir şey. Hatta iki de değil 2,5 diyorum çünkü üstümde diğer kombinde iki farklı üst giydim. Sosyete pazarından aldığımız şeyler bayağı hoşuma gitti. Güzeldi. Şimdi de halk pazarı kombinlerine bakalım. Ve halk pazarı kombinimiz de işte böyle. <laughs> Ya bayağı güzel oldu bu arada. Ben beğendim. Yani resmen uydurma bir şeyler yapmaya çalıştık. İnsan zor zamanda bir şekilde bir şeyleri uyduruyor. Altımıza şöyle bol bir böyle ketene benzer bir pantolon bulduk siyah ve gördüğünüz zaten böyle işte pijamaların vesaire satıldığı bir yerdi. Oradan bulduk bunu. Üstümüze de böyle eşarpların, işte şalların vesaire satıldığı bir yerden böyle bir tane şey aldık ve bunu da böyle bir crop top'a çevirdik ve böyle oldu.
Halk pazarından sadece bir tane kombin yapabildik arkadaşlar ama orada da 500 liramızı tamamlayamadık. Her şeyi bulamadık orada. Ama yaptığımız kombin de bence gayet başarılı. Yine de fiyatlar mağaza fiyatlarına göre çok çok uygun. Yine de eski fiyatlar tabii ki yok. Onların da çok maliyetleri arttı. Ama kesinlikle pazardan alışveriş yapmak çok daha ekonomik oluyor. Bu tokaları da ben bayağı sevdim. Kaliteleri çok çok güzel. Normalde mağazada bunlar çok daha pahalı oluyor. İşte şöyle bir taç almıştık. Zaten bunların hepsini videonun içinde gördünüz. Bayağı sevdim, beğendim. Ama eğer kıyafet alışverişi yapacak olursam nereye gideceğimi sorarsanız sosyete pazarına giderim tabii ki de. Mağazadan hem çok daha uygun fiyatlı hem de bir sürü bir sürü şeyi bulabileceğiniz bir yermiş pazar. Sadece işte küçük depolar olabiliyor. Her şeyin bir kusuru var yani gerçekten. Mağazadan alışveriş yapsanız böyle bir şeyle karşılaşmazsınız çok çok büyük ihtimalle. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Daha başka bu tarz neyi kıyaslayalım ya da modayla alakalı ya da ne bileyim pazar, mağaza vesaire bu tarz yapmamızı istediğiniz videolar var mı? Bunları bize yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı da unutmayın ki ben de beğenilerinizden genel bir fikre ulaşıyorum oradan. Sizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoya doğru gidelim.